Hadi Muhammed. Ay, çıldırdı. Aha aldı onu. Anne orada bir TikTok'a mı gidiyor? Anne onu e, part üç koysana anne.
Ya lütfen saçmalama ya.
Tamam.
Bak videoyu mahvettin.
Ah. Kedi. Kara ponçik. Şaşırdın mı sen? Niye burada duruyorsun? Şaşırmış. Saldırma pozisyonuna girmiş. Kedi girmiş, kedi. Aha, yakalanmaya çalışıyor. Hadi geri. Git oraya git. Aha. <laughs> Kedi kedi. Çılgın kedi. Kedi kedi. Çılgın kedi. Aha burada. Aha yakalamaya çalışıyor. Yukarıda tutsana. Böyle yap. O zaman da kedi yakalamaya çalışacak.
Niye yakın?
O yapmıyor o zaman, yerde seviyor. Ay. Kedi senin peşinden. Seni yakalamaya çalışıyor. Bir türlü yakalayamıyor bu kabloyu. Kablo mu? <laughs> Onu, onu kovalamaya çalışıyor. Bir kere yakaladı, şimdi de kovalıyor. Muhammed Baran arkanda. Sana kaç, seni ısıracak. Seni ısıracak. Hadi. Hadi. Şaşırdı. Aa bak bak. Muhammed Baran sallatsana kabloyla bu bitkileri vur, sonra da böyle vur. Bak. Tamam tamam. Kaç, kaç, seni ısırmaya çalışıyor. Bak seni kovalıyor. Kaç kaç kaç. Kaç. Kabloyu yakalamasın. Hadi hadi. Hadi yakala. Hadi yakalasana. Muhammed Baran kaç, gene yakalayacak. Hadi.
Kenara.
Hadi <laughs> seni görmüyor. Aa geldi. Muhammed bana kaçsana seni e, şey yapsın.
Kovalasın.
Kovalasın kovalasın. Seni görmüyor. Kedi bak burada. Muhammed Baran yanına gel sonra da kaç. Aa tamam. Hayır böyle yapma.